Evet dostlar, çok ilginç bir şey daha göstereceğim sizlere. Elimde görmüş olduğunuz cihaz suyun kalitesini ölçme cihazı. Şimdi Şanlıurfa'da olduğumuz için Şanlıurfa su şebekesi ile İhlas'ın arıtma cihazını şimdi birlikte test etmiş olacağız. İlk başta şebeke suyunu test ediyor olacağız. Gördüğünüz gibi şebekeden suyumuzu aldık. Ve şimdi birlikte hemen bakalım. Şöyle cihazımızı açıyoruz. Cihazın değerlerini görüyorsunuz. Şöyle net bir şekilde göstermiş olayım. 194 TDS. Şimdi de arıtma cihazını kontrol edeceğiz. Evet, arıtma cihazını birlikte açalım. Arıtma musluğundan suyumuzu aldık. Şöyle bıraktım. Evet, cihazımızı aldık. Cihazı görüyorsunuz. Batırıyorum cihazı. Batırdım. Ne çıktı? Bakın şöyle daha net göstermiş olayım. Şöyle netlemedi ama evet. 18 TDS, 17 TDS. Yani bu da çok güzel bir oran. Şebeke suyumuz da çok kötü sayılmaz. 180-190 TDS civarında. Su arıtma cihazı alacaklar için bilgilendirme olsun.